Sektörde önde gelen isimleri siz değerli izleyenlerimizle buluşturan Sektörün Öncüsü programında bu hafta Gebze'deyiz. Gebze'de Seyir Teknik Danışmanlık firmasındayız. Yanımızda Genel Müdür Efari Bahcevan var. Önce Efari Bey'in kendisini tanıyacağız. Daha sonra da firması hakkında bilgiler alacağız. Merhabalar Efari Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Evet.
Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Efari Bahcevan. Farklı alanlarda hizmet gösteriyoruz. Aynı zamanda Üsküdar Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Sektörde Türk Standartları Enstitüsü'nde ATEX Komisyon Başkanıyım. Uluslararası alanda IEC standartlarının geliştirilmesi konusunda teknik uzman olarak görev yapıyorum. Yurt dışından Amerika'da yapılacak olan konferansla ilgili bugün davet yazımızı aldık. Kasım ayında inşallah ülkemizi orada temsil edeceğiz. Bu alanda faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Peki firmanızda ne tür hizmetler veriyorsunuz Efari Bey?
Genel anlamda teknik olarak hizmetler sunuyoruz. Mühendislik hizmetleri, eğitim faaliyetleri. Ancak bu eğitim faaliyetleri teknik eğitimler daha çok. Tehlikeli bölgelerde yapılacak olan çalışmalar, bu çalışmalarda alınacak olan güvenlik önlemleri, kullanılacak olan ekipmanlar, ekipmanların seçim kriterleri, ekipmanların projelendirilmesi, kullanılması, bunların kontrolleri, bakımlarının sağlıklı bir şekilde yapılması için eğitim faaliyetleri düzenliyoruz. Bunun yanı sıra yazılım geliştiriyoruz kendi yazılım ekibimizle birlikte. Bu geliştirmiş olduğumuz yazılım sayesinde de hem ülkemizde katma değeri sağlayacak hem de uluslararası alanda açılmamızı sağlayacak olan bir yazılım. Proses emniyeti üzerine geliştirdiğimiz bir yazılım bu. Bunun üzerine çalışmalarımız devam ediyor diyebilirim.
Evet. Peki bu hizmetleri verirken kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz ve ekibinizi kurarken nelere dikkat ediyorsunuz?
Toplamda yaklaşık 65 kişilik bir ekibimiz var. Bu ekibi kurarken özellikle genç olması, istekli olması ve geleceğe bizim vizyonumuzla örtüşmesi gerekiyor ki hedeflerimiz çalışmaya başlayabilelim. Ayrıca ekiplerimizde özellikle mühendislik, sağlık, yazılım üzerine kendini geliştirmiş üyelerden oluşan ekiplerimiz bunlar. Elektrik, makine mühendisliği gibi, yazılımla ilgili bilgisayar mühendisliği gibi bu bölümlerden mezun olmuş olan kişiler çalışıyor çoğunlukla diyebilirim.
Peki hangi bölgelere hizmetler veriyorsunuz?
Türkiye'nin her köşesine hizmet veriyoruz. Ayrıca yurt dışından İspanya'da da projelerimiz oldu, Bahreyn'de de, Katar'da da, Gana'da da. Dolayısıyla dünyanın her yerinde hizmet üretebiliyoruz. Son olarak bu ayın başında 1 Ağustos itibariyle Zürih'te ofisimizi açtık. Merkez olarak planlıyoruz gelecek kısa süre içerisinde. Bu merkezimiz sayesinde de tüm dünyaya hizmetimizi o bölge üzerinden koordine ediyor olacağız.
Evet. Peki firmalar sizi neden tercih ediliyor? Tercih edilme sebepleriniz nelerdir?
Uygulama pratiğimiz teoride olan uygulama ile gerçek hayattaki uygulama pratiğimizin yüksek olması, uluslararası sertifikasyonlara sahip bir ekibimizle bu hizmetleri sunmamız nedeniyle bizi tercih ediyorlar. Dünyadaki 3-5 sayılı uzmandan bir tanesi benim, teknik anlamda bu konuda sertifikasyonları olan. Bu nedenle tercih nedeni olabiliyoruz diyebilirim.
Evet. Peki hangi alanlarda faaliyet gösteriyorsunuz? Şubelerinizden bahseder misiniz? Ana merkez haline getirmek istediğiniz ülkeden bahseder misiniz?
Öncelikli olarak son sorunuzdan başlayayım. Ana merkez olarak planladığımız Zürih, İsviçre'de bu faaliyet alanımızı seçerken ofisin adı Z1 Office. Bizim projemizin adı Process Safety Management One ile eşleşen bir isim. Dolayısıyla her aşamada, her ince detayda bir bütünlük ararız biz. Dolayısıyla bu bütünlüğü yakaladığımız zaman evet burasıdır deriz. Bununla ilgili bu projeyi yaklaşık 7-8 yıldır çalışıyorum üzerinde. Doğru zamanı, doğru noktayı, doğru yeri bulabilmek için doğru nokta, doğru zaman olduğu takdirde faaliyetleri gerçekleştirmeye başlıyoruz. Burada asıl eğitim, periyodik kontroller organize edeceğiz, koordine edeceğiz. Bu ilk aşama tabii ki. Sonraki aşamada da destekleyeceğiz bunları. Temel amacımız şu, yaptığımız buradaki faaliyetler dünyada da aslında kabul görüyor. Biz uluslararası birçok firmayla çalışmalar yürütüyoruz. Yürüttüğümüz bu faaliyetler o firmaların yurt dışı teknik ekipleri tarafından takdir ediliyor. Buradaki gözlemimiz şu, biz yaptığımız işte dünyadaki en iyilerden bir tanesiyiz. Dolayısıyla bunun sektördeki karşılığını da almak istiyoruz.
Peki bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz Efari Bey.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, Efari Bey'in vermiş olduğu bilgilerden dolayı kendilerine tekrar teşekkür ediyor. Başarılarının devamını diliyoruz. Sektörün Öncüsü programı kaldığı yerden devam ediyor.